Herkese tekrar iyi günler. <laughs> Herkese tekrar merhaba. Biz gerçekten çok farklı bir coğrafyada yaşıyoruz. Anadolu coğrafyasında yaşıyoruz ve Anadolu coğrafyasında yaşarken de birçok farklı etnisite, birçok farklı dil ve birçok farklı coğrafyayla iç içeyiz. Ve bunlar aslında bizim için dezavantaj gibi gözükse de aslında çok büyük avantajlar içermektedir. E, keşke benim elimden gelseydi çok iyi şekilde Arapça konuşmak isterdim. Çok iyi şekilde Farsça konuşmak isterdim. Çok iyi şekilde Yunanca konuşmak isterdim. Hatta bir adım ötemizde olsa dahi Latince ile iç içe olmak isterdim. Ve bunlar içerisinde Semitik halk ve gruplar var ki bunların da diline hakim olmak isterdim. E, Kürtçe iyi şekilde konuşmak isterdim. Doğu Karadeniz'in iç vadilerinde konuşulan Halaca'yı iyi şekilde konuşmak isterdim. Ve bunu kültür kompozisyonunun içerisinde gerçekten çok dominant yeri almış olan bir Semitik halk ve grubun dilini de çok iyi hem yazmak hem de e, okumak isterdim. Ama ne yazık ki e, bu şartlar altında bunları gerçekleştirmek çok zor. İşte her zorluğun altından bilgi ve birikimiyle başarılı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde çıkmış, benim şahsi düşüncemi de ekleyecek olursam tek bir toplum vardır. Onlar da Süryanilerdir. E, ne yazık ki Süryaniler e, kapsamlı bir şekilde bakıldığında bugünkü anladığımız algıyla bir devlet organizasyonunu e, kurduklarından söz etmek güçtür. Ama kurulan veya kendi yaşadıkları coğrafyaya nüfuz etmiş olan devlet organizasyon şemasının içerisindeki birçok farklı görevler, e, görev e, yerlerde görev almışlardır. Ve bu e, aldıkları görev münasebetiyle de, görevin içeriğiyle de e, kültürlerin ve toplumların gelişiminde çok önemli yer edinmişlerdir. Süryaniler bu açıdan sadece Süryanilerin kendilerinin kim olduğu, konuştukları dilleri, e, yazdıkları alfabeleri veya iletişim halinde, sosyal ortamda e, diyalog kurdukları e, toplumlarla olan ilişkileri değil, bunun yanında bir yazı yani bilgi aktarıcı rolleri de hesaba katılmalı. Ve bu bilgi aktarıcı rollerine bakıldığında e, Süryanilerin belki de en büyük kendi kazanımlarından söz edecek olursak, kendi yaşadıkları coğrafya ve çevresindeki dillere çok güçlü bir şekilde hakimdirler. Yani sadece Aramice kendi dillerini konuşmakla kalmayıp iyi şekilde Farsça, iyi şekilde Arapça, yeri geldiğinde çok iyi şekilde e, Türkçeyi dahi öğreneceklerdir. Bunun yanında birçok farklı felsefe ekolü içerisinde sayacağımız akademiyalara kadar öğrencilerini ulaştırmışlar, çocuklarını ulaştırmışlar Ve buralarda birçok farklı bilgiyle iç içe olurken aynı zamanda Latince ve Yunanca da öğrenebilmişlerdir. İşte bu genel bilgiler ışığında Süryanileri değerlendirdiğimizde Süryaniler aynı zamanda kendi kültür çanağımıza çok güçlü vakanüvisler, yani Türkçesiyle bakılacak olursa güçlü tarih aktarıcıları da yetiştirmişlerdir. İşte bu güçlü tarih aktarıcıları kendi dönemlerinde veya kendinden önceki bir diğer Süryani vakanüvisin aktardıklarını daha da gelişkin bir forma kavuşturup daha da güçlü yeni bilgilerle tamamlayıp çok daha güçlü kendi karakterini ve düşüncesini de yansıtan yeni vakanüvisler bir önceki vakanüvisleri takip ede gelmiştir. Bu bakıldığında belki de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş yıllarına kadar devam etmiştir. Bunun sonrasındaki ve öncesindeki farklı göçlerle birlikte modern dünyanın birçok farklı ülkesinde tanıdığımız, bildiğimiz çok güçlü aydınlar, büyük akademisyenler ve profesörler de yetişmiştir ki bunlar da zaten modern dünyanın güçlü vakanüvisleri, yani Süryani tarih aktarıcılardır. İşte bu Süryani tarih aktarıcıları medeniyetlerin birbirine etkileşimde de kilit rol üstleneceklerdir. En basit ve en bariz örneğiyle söz edecek olursam, Türk İslam kültürü veya İslam kültürünün altın çağını yaşamakta Süryani vakanüvislerin ve Süryani filozofların çok önemli yeri vardır. Çünkü Yunanca'ya derlenmiş olan veya Latince'ye derlenmiş olan birçok farklı eserler Anadolu'da, hatta bunun merkezi noktasını kaydedecek olursam en başta bugünkü Antakya kenti, Antiochia, bir diğerine bakıldığında bugünkü Nusaybin ilçesi yani Nisibis ve onunla birlikte Harran, tabii ki de Cizre, bu dört şehirde Süryani e, filozoflar Batı dillerindeki birçok farklı eserleri hızlıca Arapçaya çevirebildiler ve Arap bilginler bu e, öncesindeki e, tasnif edilmiş, ayrıştırılmış olan bilgilerden yeni bilgiler ortaya çıkararak İslam dünyasının altın çağının yaşamasına e, imkan tanıyacaklardı, vesile olacaklardı ve bunun için de aslında İslam dünyasının tamamı Süryani halkına, Süryani filozoflarına ve Süryani vakanüvislerine en az ölçekli söyleyecek olursam küçücük bir teşekkür borçlulardır. İşte size genel hatlarıyla aktarmaya çalıştığım bu bilgileri çok daha kapsamlı bir şekilde öğrenebileceğiniz ve sıra silsile halinde takip edilmiş milattan sonra ikinci yüzyıldan ta ki Moğol istilasını gelinceye kadar ki on dördüncü yüzyıla kadar ki birçok farklı Süryani vakanüvis ne yaptı, hangi kitapları derledi, bunlardan hangisi modern dünyaya, günümüze aktarılabildi veya tamamıyla yok olup gidenler hangileriydi? Bunların hepsine çok kapsamlı bir şekilde ulaşabileceğiniz ve gerçekten anlaşılır bir dille yazılmış olan Süryani Vakanüvisler adlı kitabı sizlere şiddetle tavsiye etmekteyim. Ki yazarın adını da söyleyecek olursam saygın bir kişi, kendisi de Süryani olan Ephrem İsa Yusuf Bey'in bu kitabını okuduğunuzda daha farklı bir gözle, sadece Semitik bir halk olarak değil, sadece Hristiyanlık dünyasının farklı bir anlayışı üzerinden e, kültürel yolculuğuna devam eden bir halk değil, bunların e, antik dünyadan, klasik çağdan ta ki modern çağa kadar kültürlerin gelişiminde, yeni keşiflerin icadında önemli roller üstlendikleri ve bu rolleri üstlenirken e, bulundukları sosyal çevresindeki diğer halklarla veya kendilerini yönetenlerle çatışmaktansa daha ziyade uzlaşmaya giderek bilgiyi korumuşlar, bilgiyi sahiplenmişler ve sahiplendikten sonra ona ihtiyaç duyana da çok hızlı tercüme yoluyla, çok hızlı bir şekilde bunları derleyerek aktarabilme becerisini de göstermişlerdir. İşte bunun içindir ki farklı bir gözle Süryanilere bakmak istiyorsanız size şiddetle tavsiye edeceğim kitabın adı Süryani Vakanüvisler, Ephrem İsa Yusuf kaleminden çıkmış olan bu kitapla birlikte. Ümit ediyorum Semitik halklara sadece öteden veya uzaktan mazbut bir şekilde bakmayı bırakıp onların bizim kültür tarih birikimize, birikimimize neler aktardılar, bunları da irdeler, öğrenir ve onlara küçük bir teşekkürü borç biliriz. Herkese iyi okumalar.